Bugün ümmeti Muhammed zahiri sebeplerden korkuyor. Korkmayın. O korona virüsü dedikleri virüsü yaratan da ortaya koyan da Allah'tır Allah. Elbette ki her şeyin bir sebebi vardır. O zalim Çin bugüne kadar yaptıklarının karşılığı kalacağını mı zannediyordu? Allah'ın kullara defası yok olduğunu mu düşünüyordu? O Doğu Türkistan'daki mazlumların, çaresizlerin sesini Allah'ın duymadığını mı zannediyorlardı? وَلَا تَحْسَبَنَّ اللّٰهَ غَافِلًا اَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِبُونَ Allah'a gafil olduğunu mu zannediyorlardı? O zindanlarda feryat eden mazlumların sesini duymadığını mı zannediyorlardı? O evlerde o Çinli erkekleri zapt edemeyen, engel yemeyen, ümmete feryat eden, of ananın feryadını Allah'ın duymadığını mı zannediyorlardı? Allah mazlumun eninde sonunda ahına karşılık verir. Şu anda yeryüzünün beş tane büyüklerinden bir tanesiymiş. Milyar nüfusu varmış. Teknolojisi varmış her türlü imkanı varmış. Aciz kaldınız görünmez bir virüsün karşısında çaresiz insan. Acizsin aciz. Sokağına çıkamıyorsun. O dün Doğu Türkistan'daki Müslümanları sokağa çıkamaz hale getirenleri şimdi görünmez bir virüs sokağa çıkartmıyor. Görünür de bir virüstür. Yapan Allah'tır Allah. Dün sokağa bir Müslüman kadının peçeyle çıkmasına müsaade edemeyenler, etmeyenler şimdi peçesiz sokağa çıkamıyorlar. Maskesiz sokağa çıkamıyorlar. İşte Allah'ın kuvveti bu. Bekleyin daha beterini göreceksiniz. Yayılıyormuş, engel olanı yokmuş, tıp çare bulamıyormuş. Teknoloji yenik düşmüş. Hani sizin gücünüz vardı? Hani kuvvetiniz vardı? İşte ben sadece bir Müslüman olarak bu olaylar karşısında tek bir cümle diyorum. Allahu Ekber. Ötesi yok bu işin. Güç ve kuvvet sahibi Allah'tır. Elem tara keyfe fe'ale bi ashabil fiil. O dün Kabe'yi yıkmaya Gidem o fil ashabına Allah'ın neler yaptığını Muhammed'in görmedin mi? Elem tara feale rabbuke bi'at O at kavmine Rabbinin ne yaptığını görmedin mi diyordu Allah. Im. Şimdi aynı ayetler bana hitap ediyor. Diyor ki ey 21. yüzyılda yaşayan bu kafirlerin tekniğini teknolojisini, gücünü, kuvvetini gözlerinde büyütenler. Biz bu Amerika'yla, biz bu Çin'le başa çıkamayız diyen Müslümanlar. Görün şahit olun ki ufacık bir mikrop dize getirdi onları. Sahibi Allah olanın sırtı yere gelmez. Yeter ki Rabbinize vefanız olsun. Yeter ki Rabbinize karşı samimiyetiniz olsun.